Herkese iyi akşamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün 13 Temmuz Çarşamba akşam 10 sularındayız. Arkadaşlar bugün kısa bir analiz yapacağız. Çok fazla detaya girmeden, özet yapmadan ama öz bir şekilde bugün önemli olduğu için sizlerle bir kısa ve öz bir analiz yapmak istedim. Evet, en son yaptığımız özeti yine de arkadaşlar değerlendirebiliriz. En son yaptığımız özet bundan 6 gün önceydi. Altın ve gümüşte ters flama oluştu demiştik ons tarafında. Dolar, borsa, bitcoin analizlerini de yine özet içerisine sokmuştuk. En son özeti hızlıca okuyalım. Ons altında 1760 altında kaldıkça devam demiştik. Sarı kanal kırıldı. Flama hedefi 1738'ler civarındaydı. Bu göründü ve o seviyeler de tutunmaya çalışıyoruz demiştik. Şimdi ons altın grafiğine baktığımız arkadaşlar, evet 1738'lerin altına da sarktık. Bugünkü ABD tüfe verisi arkadaşlar %9.1 geldi. Yıllık enflasyon arkadaşlar Amerika'da 9.1 oldu ve beklenen 9'du yanlışım yoksa. Dolayısıyla arkadaşlar beklenenin de birazcık daha ötesinde gelen bu enflasyon, yüksek enflasyon arkadaşlar Fed'in faiz artış ihtimalini artırdığı için hatta 75 baz puan yani 0.75 %0.75 faiz artıracakken arkadaşlar şu an %1'e doğru giden bir ihtimalden bahsediliyor ama benim şimdilik görüşüm 0.75 artılacak diye düşünüyorum. Onun zamanı gelince göreceğiz. Ay sonuna doğru gelecek karar arkadaşlar 26-27 Temmuz civarında. Ve bunun etkisiyle biz 1707'leri gördük ama sonrasında tekrar doğru toparladık. Akşama doğru 1744'lere kadar yükseldik, 45'lere kadar yükseldik arkadaşlar ama şu an 1734'ler civarındayız. Nedir durumumuz diye sorarsanız arkadaşlar henüz bir yükseliş trendi başlamış değil. 1735-38'lerin altında kaldıkça bence düşüş trendi devam eder diye düşünüyorum. Yani 1740'ların üzerinde kalmamız gerekiyor arkadaşlar. Şu an için göremediğim için bakın burada bunu ben yaklaşık herhalde bir ay öncesinden çizmiştim. Ters flama şu an çalışmış vaziyette ve 1730'lar civarındaki hedefine geldi. Daha altlar var mı diye ifade etmiştik arkadaşlar. Soranlar olmuştu. Var arkadaşlar, tabii ki var ama şimdi o durumu anlatmayalım diyorduk. Çünkü biraz uzakta diye insanların moralini bozmak için baktığımızda 1600 rakamlar gözükebilir önümüzdeki dönemde. Çünkü FED faizleri sert artırırsa arkadaşlar burada mutlaka yansımalar olacaktır. Şu anki bugünkü harekete baktığımızda ons altında da ons gümüşte de şu anki hareketler tepki alışları olarak gözüküyor diyebilirim. Ons gümüşe de bakacağız. Hemen oraya da geçelim.
Grafiğe bakmadan, gerçi son durumu görmeden doğru olmaz tepki yükselişini veya arkadaşlar yükselişe geçtik mi diye konuşmak ama şu an baktığımızda arkadaşlar burada bir toparlanma var. Ons altına göre durum daha iyi diyebiliriz. En azından diplerden bir dönüş toparlanması var. Ama biraz erken olduğunu düşünüyorum. En azından yarına bakmak gerekir diye ben düşünüyorum. Ons altın tarafında, ons gümüş tarafında da benzer bir hareket bulunmakta diyebiliriz. Yani bugünkü hareketin arkadaşlar aslında gerçekçi bir hareket olup olmadığını değerlendirmek gerekiyor. Yani biz şuradan beri arkadaşlar, buradan beri bir düşüş trendi içerisindeyiz. Yaklaşık olarak 22 dolardan 18.75'lere kadar geldik. Bunun daha tepki yükselişi olacaktır diye ben düşünüyorum. Şu an baktığımızda yani şöyle bir, bakın şurası bir düşüş trendi görüyorsunuz. Şöyle bir trend, en azından şöyle bir trend arkadaşlar oluşur mu? Önümüzdeki günlerde göreceğiz. 20.5'lere veya 20 dolar arası. Yani ben şuralara doğru gitmesini bekleyebilirim önümüzdeki günlerde ama şu an için net bir durum oluşmadığını ons altındaki gibi söyleyebilirim ama ons gümüş biraz daha iyi, onu söylemek istiyorum. Peki gram altın tarafına geçtiğimizde, gram altın tarafına geçtiğimizde ise arkadaşlar burada arkadaşlar durum daha iyi. Daha önce de söylediğimiz 970-950 arasındaki arkadaşlar bahsettiğim bölge benim için alım bölgesi orta uzun vade demiştim. 973'ten stoplandı demiştik. 982-990 gördükten sonra ve sonrasında arkadaşlar bakın nereye geldik? Yine 955'lere, yani yine benim 950 ile 968 arasındaki ucuz bölgeme geldi ve buralardan tekrar bugün 980'lere kadar gitti. Ve arkadaşlar şöyle söyleyeyim ben size, 965'lerin üzerinde bir kapanış burada yine 980-990 kanalını hedefler diye ifade etmek istiyorum. Gram altın sinyal tablosunu burada 960'tan bakın yine ufak trend demiştik. Bu belki ufak olmayacak çok. 966 şöyle bir soru işareti bırakıyorum arkadaşlar. Ya da şimdilik ufak diyelim arkadaşlar. Sorun değil bence. Yani hedef noktası dediğimiz gibi 980'ler 990'lar. Neden? Onun sebebine de gelirsek. Burada oluşan şu yatay kanal arkadaşlar bize direnç oluşturacaktır. Ve bu oluşan kanal çerçevesinde de baktığımızda burada da bir ters flama olabilir mi? Olabilir veya bu hareket kendisini belki de yataydan sonra tekrar çanağı tamamlamak üzere yukarı doğru gidecektir. Ama şu an için ona karar vermek için erken. Burada dikkat edeceğiniz şey 985'lerde bir direnç yiyebiliriz. 966'lardan pozisyon açıp 980-85'ler hedeflenebilir.
Yani 83'leri kabaca söylüyorum. Alt tarafta ise burada yine 960'lar arkadaşlar ucuz bölge, 965 pivot nokta, 965'in üstü 980 ve 85'lere götürür diye sizlere aktarmak istiyorum. 970'te yine ara direnç olarak gözüküyor zaten. O direncin de hemen üstünde bulunuyoruz. Gram altında 965 üzeri arkadaşlar 966, 65 çok önemli değil. Yukarı doğru hedeflenebilir diye düşünüyorum. Gram gümüş tarafına geçtiğimizde ise burada arkadaşlar uzun süredir bir düşüş kanalı içerisinde devam ediyorduk. 12.04'ten beri bizim gram gümüş sinyal tablomuzu açarsak, evet 12.04'ten beri düşüş sinyalimiz devam ediyor ve oldukça başarılı şekilde 10.40'lara kadar devam etti. Şurada acaba 11'lerden döner mi dedik ama ons gümüş aşağı doğru flamayı kırınca arkadaşlar daha altlar geldi. Ve şu an dengelenme çabası içerisinde ve bugünkü durumu da incelersek ben arkadaşlar burada yine ons altın gibi 10.68'lerden 10.65'lerden hatta 67 diyelim gram gümüş sinyal tablosunu burada güncelleyebiliriz. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil. 10.67 olsun arkadaşlar. Orta noktasına ben bugün bir yükseliş trendi oluştuğunu düşünüyorum. Ve bu noktada da dikkat ederseniz şu kanalı da burada da birleştirebiliriz ve dolayısıyla 10.90 11 TL arkadaşlar. Bakın burası da yine bir diğer tepe. Dolayısıyla buralara dikkat etmek gerekiyor. Dirençle karşılaşabiliriz. Yani bir süre demek istediğim bu, silelim buradan arkadaşlar. Gram gümüş tarafına tekrar geçtim. Ekranı artık temizleyebiliriz. Bakın burada yaptığımız tespitlerden sonra. Şimdi demek istediğim şu. Daha da görünür olsun diye renklendireceğim. Tabii bu kadar uzatmama gerek yok. Ve demek istediğim arkadaşlar burada bir süre böyle dalgalanabiliriz. Ve şu an kısa vadede 11 TL'lere doğru bir hareket beklediğimi de ifade etmek isterim sizlerle. Sonrasında arkadaşlar daha üst noktalarda karşımıza çıkabilir 11.10, 11.30'lar. Ben orta ve uzun vadede geleceğini düşündüğüm noktalar daha önce de söylemiştim. 11 TL'nin altındaki rakamlar alım fırsatı olarak orta uzun vadede görülebilir. Özellikle de 10.85'in altındaki rakamlar bence ucuz bölge olarak adlandırıyorum ben diyebilirim. Ama burada kritik nokta Fed'in faiz artışları. Fed'in faiz artışları bu hareketi, bu riski de göz önünde bulundurmak gerekiyor. Bakın yine ters flamaya dönüyor. Demek ki ne arkadaşlar burada 10.70'ler üzerinde kaldıkça sorun yok diyeceksiniz. Stop loss çalıştırabilir 10.70'ler civarında yatırım tavsiyesi olmadan hedef 11, 10.90 ve 11.10 arası diyebilirim kısa vadede baktığımda. Peki şimdi arkadaşlar dolar TL'ye bakalım. Dolar TL'ye geçtiğimizde ise Özetleri de şöyle bir gözden geçebiliriz. Ons gümüşte 19.45 altında kaldıkça düşüş trendi devam eder demiştik. Sarı kanal aşağı kırıldı. 18.5 bence uzun vadede ucuz nokta diye ifade etmiştim. 18.75'lere kadar gelmiş vaziyetteyiz. 11 TL altı rakamlar orta vadede parçalalım bölgesi bence demiştim. Yine yatırım tavsiyesi değil. Dolar TL'de 17.10 üzerinde kaldıkça yön yukarı. Artık trend güçlendi. 17.35'e doğru gidiyoruz gözüküyor şahsımca diye ifade etmiştim. Şimdi burada baktığımız arkadaşlar 17.35'lerde geçildi. 17.45'lere kadar geldik ve daha önce BDDK açıklamasıyla müdahale gelen dolar TL'nin yine eski rakamlarına geldik. Aynı tas, aynı hamam görünümü burada mevcut diyebiliriz. Büyük resme bakarsak aslında burada da devasa bir arkadaşlar çizemedim. İzin vermedi nedense. Bir saniye arkadaşlar. Evet. Devasa bir yani fincan kulp burada oluşuyor. Buradaki şu aralığın uzun olmasının sebebi aslında tamamen KKM ile arkadaşlar doların yükselişinin geciktirilmesi. Bu başarılı bir şeydir arkadaşlar. Bunu kötü olarak algılamıyorum ama daha önce şu hareket olması gerekirken normal piyasa koşullarında biz bunu sündürerek bu hale getirdik ve iki tane kararla, bir arkadaşlar buradaki KKM kararı ve BDDK kararı ikisiyle beraber şu an dolar TL'yi tutmaya çalışıyoruz. Nerede tutmaya çalışıyoruz arkadaşlar? 17.50'ler altında tutmaya çalışıyoruz. 17.50'ler üzerinde bir kapanış bizi iyi bir tarafa götürmez diyebilirim ve burada da yükseliş trendi devam ediyor. Çok basit bir şekilde size söyleyeceğim arkadaşlar. 17.35 üzerinde kaldıkça hedef 17.50 ve üzeri. Yalnız daha önce burada müdahale geldiği için 17.45-17.50 bölgesinde acaba burada bir yine fincanın kulbunun kulbu şeklinde bir düzeltme olur mu? Düzeltme olursa da nereye olabilir diye sorarsanız arkadaşlar burada benim beklediğim 17-15'ler 10, 17-10, 15 arası bir noktaya doğru bir düzeltme olabilir ama şu an 17.35 üzerinde kaldıkça çok net bir şekilde yön yukarı diyebilirim. Peki şimdi borsa tarafına geçtik. Borsa tarafına da arkadaşlar yazmıştık buna daha önce de. 2410 bizim için pivot noktaydı. Bu seviyenin üzerinde biz 2440, 2470'lere doğru bir hareket başlayabilir demiştik. Ve parçalalım bölgesini 2400'de de 2360'lar civarında diye ifade etmiştik ve sonrasında da 2350 kırılırsa da, yani şu bölge kırılırsa stop loss olunması gerektiğini ifade etmiştim yatırım tavsiyesi olmadan. Biz 2410'lara gitsek de arkadaşlar bakın burada bir gün kapanış yaptı ama sonrasındaki harekete baktığımızda tekrardan 2400 rakamlara geldik. Buralarda tutunmamız çok önemli. Buralarda tutunamazsak arkadaşlar tekrardan bu noktaya gideceğiz gibi gözüküyor. Orası da kırılırsa artık esas hedef 2200'ler olabilir diye düşünüyorum. Dikkat etmek gerekiyor.
Borsada ilginç bir grafik var. Burada omuz baş omuz diyebilirsiniz. Şurada arkadaşlar tobo diyebilirsiniz. Yani belirsiz bir görüntü ben görüyorum formasyon açısından. Yukarıdaki grafiği incelediğimizde birazcık kararsız bir yapı oluştuğunu gözlemliyorum. Buradaki yapıyı birazcık daha izleyeceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Çünkü piyasada FED kararı ve enflasyon verisini bekliyor olabilir. Burada kötümser senaryoda 2100'ler 2200'ler gelebilir diyebiliriz ama şu an bizim için günlük bazda dediğim gibi 2350'ler çok önemli. Şu an için arkadaşlar yükseliş trendi için bir gün daha burada sabredebiliriz ama 2405'lerin altında bir kapanış bizi sıkıntıya sokar diyebilirim özetle. Bitcoin tarafına geçtiğimizde ise arkadaşlar özette
Grafik 10 T ve yükselişten yükseliş var. Gerisini sinyal tablomuza güçlendi ve trend güçlendiğine göre
evet, burada da arkadaşlar Bitcoin'de düşüş trendi 18.000'de bitti. 20.500 zorlanıyor ancak kırılamadı demiştik 6 gün 7 gün önce yaptığımız özette. 20.300 üzerinde kaldıkça da devam diye ifade etmiştik. Bitcoin tarafına geldiğimizde arkadaşlar burada da özette duruyor zaten. Burada 20.300 üzerinde kaldıkça arkadaşlar yönümüzün yukarı olduğunu ve dirençlerinde 20.500 20.500 olduğunu ifade etmiştik ve arkadaşlar 20.500'lerin 20.500'lerin üzerinde bir kapanış gelmediği için 20.500 seviyesinde bakın dikkat edin 1, 2, 3 gün zorlanmış ama arkadaşlar kapanış yapamamışız. O bölgeyi de zaten işaretlemişiz. 20.500'ün altına tekrar sarkınca da düşüş trendi başlamış. Burada ikinci direnç noktası 22.660 seviyesi de bakın tam nokta atışı olarak buradan geri dönülmüş diyebiliriz. Şimdi buradaki iki üst çizgiyi alt çizgiye birleştirdiğimizde gördüğünüz gibi burada da bir ters flama hareketi gözlemliyorum. Pek hoşuma gitmedi buradaki hareket. O yüzden 19.000'lerin altında bir kapanış Bitcoin'i sıkıntıya sokar diye düşünüyorum. 19.000 arkadaşlar burası da 3000 puanlık bir yükseklik var. 3000 daha aşağı alırsanız 16.000'ler gelme ihtimali olabilir Bitcoin'de ve 20.300 altında kaldıkça da aşağı doğru trend devam eder diyebilirim. Peki arkadaşlar burada yayınımızı sonuna geldik. Herkese iyi akşamlar, hoşça kalın.